Değerli dostlar, Türkiye genelinde baktığımızda bu e, minicik minik depremleri görüyorsunuz. Yeşil renkteki. E, bunlar e, çok küçük mikro depremler. iki, iki buçuk, üç arası depremler. Fakat bir tanesi sarı renkte deprem lokasyonunu görüyorsunuz. O da üç nokta dokuzluk Sivas Gürün depremi. Daha yakından baktığımızda Sivas'ın güneyinde Gürün ilçesi yakınlarında olmuş bir deprem. Ee, baktığımızda geçmiş depremlere, büyük depremlere baktığımızda e, Sivas'ın kuzeydoğusunda e, Kuzey Anadolu fayı üzerinde e, Suşehri depremini görüyoruz. altı nokta birlik bir deprem olmuş e, geçmişte. Evet, altı nokta birlik deprem bin dokuz yüz yirmi dokuzda olmuş. Şimdi e, bugünkü deprem üç nokta dokuzluk Sivas depremi e, güneyde Gürün'de olmuştur. Suşehri'ni görüyorsunuz. Tam da Kuzey Anadolu fayı üzerinde kurulmuş olan Suşehri üzerinde olmuştur. Bu bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki altı nokta birlik deprem. O zamandan bu zamana da bir herhangi bir deprem olmamış Sivas'ta. Efendim, Suşehri'ni görüyorsunuz. Tam da levha sınırının yakınında. Evet, Reşadiye var. Buralar Kuzey Anadolu fay hattı diyebiliriz. Tokat depremleri de, e, Amasya depremleri de hep bu Kuzey Anadolu fayı üzerinde olmuştur. Evet, Sivas şehri üzerinde de bayağı uzun e, kırıklar var. Evet, geldik Gürün, Darende Hekimhan, Akçadağ bölgesine.